Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, şey yapacağız. Bugün çok değişik bir şey yapacağız ve bu arada facecam açık. Facecam? Oğlum canım facecam açasım geldi. Neyse. Bugün arkadaşlar çok değişik bir şey yapacağız. Granny oynayacağız ama normal Granny oynamayacağız. Granny'de gizli yerler. Mesela hiç kimsenin bilmediği bir gizli yer bulmaya çalışacağız. Ve ben bunun iki bölümünü çekerim. Şimdi hemen başlayalım. Facecam'i şuraya aldım. Çünkü lazım. Şimdi şöyle E A C medium, tamam. Şurada ses yapıyor. Ne bağırıyorsun gerizekalı? Bağırıyor mal mal ya. Neyse şuraya alayım facecam'i. Dur. E şuraya. Abi arkadaşlar. Şimdi gizli yer aramaya başlayalım. Arkadaşlar normalde gizli yerler. Bir dakika. Şimdi gizli yer bulmaya çalışalım. Üst katta gidelim arkadaşlar. Belki üst katta gizli yer vardır. Hani bilmiyoruz. Heh, şöyle. Üst katta üst katta yok herhalde bir şey. Üst kattan gidelim. <clears throat> Bence abi bu katta bir şeyler var. Aa, buraya eğilme varmış. Buraya eğilme varmış. Burada dolap var. Bu dolabın üstüne atlayabilir miyim? Atladım. Abi böyle bir ballık olamaz. Oh my god bro. Abi böyle bir şey imkanı sıfır abi. Abi böyle bir şey olamaz. Ha, şaka gibi. Oğlum gözlerimi... Arkadaşlar bakın gizli yer buldum. Bakın arkadaşlar bunu siz de yapabilirsiniz. Bakın şuraya geleceksiniz. Eğilip buradan şu bunun üstüne atlayacaksınız. Oğlum gizli yer. Arkadaşlar gizli yer bulduk bir tane. Yes. Evet arkadaşlar şimdi bir tane bulduk ama iki tane daha bulabilir miyim ona bakacağım. Şuraya eğilebilir miyim? Yok.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar bakın, bir tane gizli yer buldum ve çok kısa saniyede. Ben çok kısa saniyede nasıl buldum? Ama belli tabii orada. Abi ama abi deliriyor mu bak şu an? Burada gizli yer olamaz yani arkadaşlar. Ama şöyle bir şey olabilir. Bakın bu, buranın altına girebiliyor. Yani Granny'den saklanmak isterseniz buraya girin. Burada gizli yer sayılmaz bence. Yani sayılmıyor işte. Şu tablonun arkasında zaten bir şey yok. Göstereyim. Yok. Yani çıkalım buradan. Acaba tuvalet, banyoda bir şey var mı? Banyoda şurada üst kat üst kat var. Abi arkadaşlar bakın, ben burada gizli yer buldum. Daha da bulabilir miyim? Buradan eğilip mesela. Şöyle dur. Belki burada da gizli yer bulursak var ya, üf olur yani. Abi burada gizli yer yok sanırım. Çünkü hiç gözükmüyor. Alt kata girelim arkadaşlar. Alt katta kesin bir şeyler dönüyor. Dur bir dakika. Buradan eğilirsem buraya gelebilirim. Yes! Arkadaşlar yine buldum. Allah çarpsın yine yine gene buldum. Bakın arkadaşlar buraya geldim ve buradan masaya gidebilir miyim? Yok gidemiyorum. Ama arkadaşlar bakın bunların üstüne geldim. Abi arkadaşlar bu videoya vallahi like gelsin. Bu videoya like gelmezse abi çok kötü olur. Bak arkadaşlar yine buldum. Aha, deliriyorum. Ha, deliriyorum. Abi böyle bir balık olamaz bak. Bak ben bak arkadaşlar ben Granny oynadım bakın. üç yıl üç üç senedir iki senedir Granny oynuyorum, bir senedir. üç iki iki üç senedir o Granny oynuyorum. Bu yerleri hiç fark etmedim. Ama yani bak arkadaşlar bir tane yer bulduk. O da orta kattaydı. Ve buranın yani burayı hiç kimse bulmamıştır arkadaşlar. Ve ben buraya geldim. Bakın buranın bu boru gibi kova gibi şeyin üstüne geldim. Yani abi çok şanslıyım ben ya harbi. Arkadaşlar bu arada o kadar size bu yerleri gösteriyorum. Bu videoya ne olur like gelsin. Çünkü çok iyi abi. Yani bunu hiçbir YouTuber veya oynayan fark etmemiştir. Burada gizli yer yok. Ya, var da o da şu. Böyle. Şu masaya gidilseydi daha güzel olabilirdi de gidilmiyor. Ve buranın altına gidiliyor bak.
Dur. Burası gizli yer sayılıyor mu bakın? Saklanma yeri burası. Dur. Burası gizli yer sayılıyor mu abi? Girdiğim yer. Hani şimdi bak. Bu bu oy, oyun oynayanlar buraya hiç gelmedi. Yani buraya gizli yer sayılıyor. Yani arkadaşlar şu an ben üç tane gizli yer buldum. Abi üç tane gizli yer hiç. üç tane bak. üç tane gizli yer. Ah. Arkadaşlar şimdi başka yerlere bakalım var mı diye. Ah bu şeye bakalım. He, arabanın olduğu yer. Burada bir şey var mıdır? Şuraya gidiliyor falan filan. Yok. Bence burada yok gizli bir şey. Bakalım iyice yok. Burada buraya giriliyor. Ama burası gizli yer sayılmıyor. Şu ana kadar üç tane bulduk. Bu arada arkadaşlar şurada bir yer var. Siz burayı, yani burası gizli yer sayılmıyor. Çünkü orayı herkes biliyor. Granny'ye güncelleme geldi. Orayı herkes biliyor. Siz biliyor musunuz bilmiyorum ama yani. Ve evet arkadaşlar burada yani inceledik her şeyi. Yani alt katta da gizem bulduk. Şimdi burada gizem var mı? Herkesin beklediği yer. Burası sayılmıyor. Burayı açalım. Arkadaşlar bu burana buraya girilebiliyor mu? Abi yine buldum, yine buldum, yine buldum, yine buldum, yine buldum. Ah! Abi kalp ah! Abi yine buldum. Abi ben böyle bir bal olamaz, olamaz. Böyle bir bal olamaz, olamaz. Böyle bir bal olamaz. Bal, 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 bal. Arkadaşlar buranın içisine içine girilebiliyor mu? Oh my god, oh my god, oh my god. Abi travma yaşıyorum şu an valla. Travma yaşıyorum. Oğlum beynim çok geç beynim şok geçiriyor. Travma geçiriyorum. Abi bak arkadaşlar eğer bakın Granny oynuyor musunuz? Veya Granny sizi kovalıyor. Hemen buraya girin. Granny burada sizi hayatta bulamaz. Arkadaşlar ve şu an kaç tane gizli yer buldum ben? dört. Dur sayayım. bir, iki, üç, dört. He arkadaşlar dört tane buldum. Burayı buldum, dört oldu. Abi arkadaşlar dört tane gizli yer buldum Granny'de. Ve buranın bu masaya girebiliyor, girebiliyormuş ama bu masa sayılmıyor tabii.
Üç. Şu an üç tane bulduk. Çok iyi yani. Burada gizli yer var mıdır arkadaşlar? Bence yok. Benim tahminime göre. Buraya girilebiliyor. Burada gizli yer yok bence ya. Yani yok yok abi. Ben yani yok işte. Buranın içerisine giriliyor mu? Yok. Buraya girilebiliyormuş. Arkadaşlar yine gizli yer bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar burada da varmış. Ve şu an beş tane bulduk. beş tane gizli yer. Abi bak beş tane gizli yer. beş tane. Yuh. Oğlum beş tane gizli yer bulduk. Aa, burada var mıdır? Bence vardır burada. Arkadaşlar burada var mıdır gizli yer? Bence bunun, burada yoktur ya. Yani hiç düşünmüyorum. Zaten bu kapı var. Burada var mıdır? İçine giriliyor mu? Yok, girilmiyor. <gasps> Girdim lan. Abi oğlum bu ne lan? Oğlum yine buldum gizli yer. Allah çarpsın yine buldum. Arkadaşlar şu an beş tane bulmuştuk. altı tane oldu. Geliyorum. Abi vallahi travma geçiriyorum bak. Travma geçiriyorum. Beynim şok yaşıyor şu an. Ya olamaz ya. Normalde, normalde yaparım da. Abi arkadaşlar burayı da bulduk. Şu an altı tane gizli yer bulduk. What the fuck ne? Oğlum ne oluyor? Ana takıldım. Ana ne oldu? Takıldım. Hayır. Aa, uf. Ama olsun arkadaşlar altı tane yer bulduk. Bu arada arkadaşlar ben buraya girmenizi öğren önermem. Çünkü kötü yani. Yeri gittiği yerde şey, ama şey böyle takılıp duruyorsunuz. Neyse arkadaşlar bugün Granny'de hiç girilmeyen ve hiç görünmeyen gizli yerlere baktık ve altı tane bulduk. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.